Herkese merhaba. İkisi 5 arada izleyicileri.
5 arada izleyicilerim. Hadi bakalım. Bugün Fortnite oynayacağız.
Cangız.
Hı. Kumlu kıyılara atlayalım.
Tamam.
Hem uzak hem güzel loot çıkar. Uzun bir aradan sonra artık kaç asır önce bir tane video atmıştık. Valorant oynamıştık.
Hı.
Orada zaten edit diye bir şey yoktu neredeyse.
Sadece
Tamam, sen planörle git oraya.
tamam. Çok pardon arkadaşlar.
Haydi bismillah. Win alabiliriz. Alabiliriz. Benim internetim kötü olmazsa. Allah'ın izniyle hadi bakalım alacağız.
Teh.
Haydi bakalım. Sen neredesin? Oh. Oğlum biraz şey yap.
Oh shit.
Çok da uzak değilsin. Yani,
Planörle gittim ben baya.
evet. Ve kankam
Evet.
nereye atlayalım?
Bu videoya kaç like gelsin Utku?
Adamlar bayağı falan ne kadar atarlarsa atsınlar ama daha çok erken değil mi?
Abone olmayı unutmasınlar ama.
Evet. Hı. Video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Gel şu eve. Büyük eve. Oğlum sen artık çok rahat atarsın, gel. Burada Deadpool'un donu var.
Deadpool'un donu mu?
Bak istersen.
Hemen büyük eve atladık. Değil mi?
Hı. Adam atlamadı ya ama burada da iki kişi var, yani bir ekip diyebiliriz.
Evet, ikili aynen.
Çünkü çiftli geldi artık. Arena artık çiftli geldi. Allah'a şükür.
Epic Games sonunda istediğimizi yaptı.
Hı. Bunun sayesinde bilgisayarlara 265 megabayt falan geldi.
Allah. Ama zombi güncellemesi tabi 30 GB olduğu için.
Hayır, Eymen bayağıdır girmiyordu. O Midas'ın falan güncellemesini de yapmamış. O yüzden öyle oldu.
Aynen. Bende 30 GB güncelleme vardı ben. Bir haftadır girmiyordum oyuna.
Köye gitmişti.
8 gündür.
Bu arada biz dur ya. YouTube, ay ne YouTube'u? Aynen YouTube'dan ben bir bakayım. Kaç aydır video atmıyoruz. Beni korusana bir.
Ama bakma şimdi ölürsün.
Tamam.
Videodan sonra koyarız ekrana.
Ha. Şu an koyarız yana. Oh. Hiç uğraşmayayım şimdi, pingim falan çıkar.
Aynen.
İstiyorsan niye? Hamsi.
Hamsiyi koydum tavaya.
Telif yedik yine.
Oğlum bir dakikadan fazla söylemen lazım onun için.
Başladık. Menemen ya. 5 saniye değil miydi?
Bir dakika oğlum ne?
Ama boşver.
Ne 5 saniyesi?
Oğlum zaten kanalda 2 tane telif var. <laughs>
Hayır kanka, silinci gitti onlar.
İyi var, tamam. Ya arabayla birisi var şu an. Ve neredeler? Aga şuradalar. Haberin olsun. Tamam.
Tamam.
Bu videoyu eğer 10 like gelirse yani, ama geldiği gibi video çekmeye başlayacağız.
Aynen.
10 like gelince videonun devamı garanti gelecek. İnşallah küçük küçük büyüyeceğiz.
Nice 10.000 abonelere.
Benim şu an amacım 1000 abone.
Benim de valla.
Ama <laughs> biraz zor işte böyle video yapmazsak. O yüzden
Artık başlarız yani.
Adam sana mı sıkıyor?
Yok. Kapışıyorlar, bana sıkmıyor. Başkaları kapışıyor.
Tamam. Ama ben biraz yavaşça gidiyorum.
Ben de arkandan geliyorum.
Bekle.
İkimizde de pompa vardı.
Hı? Os.
Aha ses.
Nerede? Aga şurada yapı yapılmış.
Gördüm onu ben. Aha. Mermi yenileme sesi aşağımızda.
Tamam ben gidiyorum. Aga var.
Helal be bize.
Birini tam indiler. İndiler indiler.
Of, ilk kez bu kadar iyi oynadık.
Güzel.
<laughs>
Tamam. Aldık adamları, güzel. Deyip geçelim.
Güzel.
Sen kalkan iç. Ben de şu medkit alayım.
Bir tane daha medkit.
Mermi ihtiyacın var mı? Benim çok, çok fazla mermim var.
Benim pompalı lazım.
Gel.
Tamam, bir dakika.
Dur lan, ben orada mavi klasik var mı? Ha, sen almışsın onu.
Mavi klasik yok. Ha, mavi klasik atayım bak, attım.
Tamam gel. Ha boş ver boş ver. Veya tamam tamam.
Al sen al.
Sen çatışma oyna kanka.
Ha, ben çatışmayı alayım.
Tak tak tak. Hem Eymen yani çok iyi değil ya, daha rahat oynarsın.
Aynen öyle. Ben zaten hep şey ve kreatifte Ege'lerle vs atıyoruz ya. O zaman da hep çatışma kullanıyorum.
Hı, hep bu silah kullanıyor. Nasıl? <laughs> Az önce ben drift atarak gittim orada.
Hüş.
Yani ineceğiz. Gel koş.
Uhu.
Balıkları vuracaktım ben. Bakalım ne çıkıyor. Tamam. Hadi.
Aga be, balıkları öldürmeyin.
Hı. Ne yapalım kanka? Boşu boşuna ses yapıyoruz. Of. Bak sen şu an biliyor muydun?
Neyi?
Yapıldığı muydu ya? Nasıl?
Yapılıyordu. Böyle dönüyordu falan, böyle çok iyiydi. O muydu ya? Böyle ağacın... Ne? Böyle hemen böyle deli gibi dönüyor. Onu aranızda belki birileri biliyordur. Ben tabii çok old Fortnite'çılardan olmadığım için. Oğlum o değil tekne geldiğinden.
O zaman çok değil. Ya buraya birisi var.
Kaç. Bu arada bir...
BB.
<laughs>
Suya silah atayım, belki birisi gelir. Allah be.
Ops. Sniper.
Kan kaç. Ah, hayır, yanlışlıkla iniyordum.
Tamam. Hop. Adam?
Ben koydum onu oğlum.
Hı. Ben de diyorum bunu kim koydu? Tamam. Keşke baştan söyleseydim. Uçmaya hazır mısın?
Evet. <gasps> Uhu. Tok. Tok. İnelim artık bence.
Tamam. Diyeyim tekne ama. İşte öyle. Pingim çok. 600 pingim var. Şuna bak. Gel.
İyi var, o coşku da geldi.
60 tane.
İyi. Tam pingim benim düzeldi.
Okey. Benim hep hiç bozulmadı zaten.
İlk ona gireriz diye düşünüyorum. Az önce girdik galiba zaten. İlk başa gireriz.
Utku 50'lik ha. Tamam, ben 50'liği basıyorum.
Bas bas. O araba?
Duyuyorum.
Nereden?
Bilmiyorum. Aa, gördüm.
O şurada geçti.
Şuradaydı.
Rushlayalım ona. Bakayım ben uzak.
Ölebiliriz.
Nerede geldi?
Maçın başında iyi oynamıştık ama.
Adamlar şurada.
Aha.
Sıkma sıkma. Sıkma. Uzakta kalalım şimdilik. Beni takip et.
Fedai o değil mi? Aynen.
Yap, galiba şu evdeler.
Huesovea.
Adam şurada.
Huesovea bizi gördü galiba.
Kanka adam burada.
Tamam.
Gel gel gel.
Gördüm onu.
İstediğin zaman sık bu arada.
Altını kıralım mı? Ya bunun altı nerede onu bulamam. Nereye?
Adamlar şurada.
Dikkatli ol, dikkatli ol. Gördüm adamı.
Kanka kusura bakma, sen de gel. Yanıma.
Kapattı. Bir dakika.
Aa, pingim çıktı, aşağı düştüm.
Ne? Nereden buldu o beni?
Ne oldu kanka?
Nereden buldu o beni? Aa, tamam, boşuna mermi harcama. Adamın build'i bol. Aha.
Kanka adam sniper.
Ya oha.
Adam sniper kanka, zorluyorsun. Zorlama.
Tamam bir dakika, ben build basıyorum.
Al şuna kaçalım.
Bekle.
Ben kaçıyorum. Evet kanka, adamlar geliyor, kusura bakma. Ben kaçıyorum.
Ben de kaçacağım. Eyvallah adamsın.
Ben kaçtım.
Yanına geldim. Ya abi.
Öldük.
Üstünde.
Görmüş lan beni. Oğlum orada sen niye çıktın ya? Ama artık tam boş ver.
Oğlum senin videomuz bu kadardı.
Videomuz bu kadar.
Win alamadık.
Yine öldük.
Sağlık olsun.
İnşallah.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Hadi bay bay.
Bay bay. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.